Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Fonet'in teknik analizini yapacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın Fonet'tir, Miatek'tir veya diğer hisse senetleridir, Ak Enerji'dir. Bunları yapmamın sebebi içinde mağduru çok olduğundan veya çok fazla talep edilmesinden kaynaklı. Videolar izlenir ve izlenen videolar beğenilir ve abone de olunursa yayınlardan sonra biz bunları YouTube detaydan görüyoruz ve bunun üzerine beğenilen videoyu daha fazla yapıyoruz. Coin Bulucu'nun katıl dahil olmak üzere bakın doksan bin lira yaklaşan abone sayımız var ama ücretli hiçbir platformumuz yok. Yani bu yayınları ben sizler için yapıyorum. Kendi yatırım yapmadığım borsa alanında sizler öğrensin diye nacizane ne biliyorsam onları anlatmaya çalışıyorum. Ben sadece kripto paralar tarafında işlem yapıyorum. Borsa tarafını ise küçük yatırımcılar veya yayınları izleyenler bir şeyler öğrenebilsin, insanlara bir şeyler katabileyim diye yapmaya çalışıyorum. Tabii ne biliyorsak onu anlatıyoruz. Hiçbir zaman en iyisiyiz şeklinde de bir iddiamız yok. Şimdi arkadaşlar Fonet'te ne yaptık? Bakın majör planlarda iki bin on yediden gelen bir yükselen trendimiz var. İki tane tepe, bir tane dipten oluşan bu kanal görüntüsüne göre fiyatlar kanal orta bandını kırdıktan sonra kanal üst bandına kadar geldi. Şimdi bu kanal üst bandının altında olduğumuzu görüyoruz ve fiyatlarda eğer yirmi altı buçuk T L'nin üzerinde bir kapanış olmazsa bir süre daha bu baskılanmanın devam etmesi beklenir. Ama fiyatlar yirmi altı buçuk T L'nin üzerinde kapanış yapmaya başlarsa o zaman Fonet'teki yükseliş kaldığı yerden devam edecektir ve yukarı yönlü hareketlilik bir süre daha devam etmesi beklenti dahilinde olacaktır. Bunlar nerelere kadar gidebilir? Bunları bilemeyiz. Öncelikle direnç bölgesi bir aşılsın. Oradaki hareketliliği görelim ve bir yükselen trend çizelim. Ondan sonra deriz ki bu çizmiş olduğumuz yükselen trend kırılmadıkça yönü yukarı yönlü okumak gerekir şeklinde görüşümüzü belirtiriz. Ama bakın bu bölgede artık direnç bölgesinde aşağı yukarı testere yapan bir fonet hissesi var. Bu görüntüye göre fiyatların yukarı yönlü gitmesi lazım. Ama direnç bölgesi kırılmadan sadece duygularla yukarı gidecek aşağı gidecek şeklinde görüş bildirmek de doğru değildir. Bilim ve teknik ne söylüyorsa biz onları söylemeye çalışıyoruz ve majör planlarda yapmış olduğumuz yükselen trendimizin direnç noktası yirmi altı buçuktan geçiyor. Fiyatlar yirmi altı buçuğun üzerinde iki gün gibi bir kapanış yapabilirse daha sert yukarı gitmesini ve otuz üç T L'nin üzerinde bir yere gelmesini şahsen bekliyor olacağız. Yani şurada yapmış olduğu tepki ve sert satış noktası olan otuz dört T L olarak görülüyor. Bunun üzerine bir yere fiyatların gitmesini bekliyoruz. Tekrardan A T H seviyelerine gelebilir mi? Orasını bilemiyorum. Dediğim gibi yirmi altı buçuğun üzerinde kapanışlar olursa burada bir yükselen trend oluşacak ve yükselen trend kırılmadıkça elimizde o ürünü tutmaya devam edeceğiz. Kırılırsa da sat, temkinli moda geç şeklinde düşünmeye başlayacağız.
Şimdi Fonet çok yükseldiği için yeni alım yapmak Fonet'te doğru bir strateji olmayabilir arkadaşlar. Bakın fiyatlar altı T L civarlarından altmış T L civarlarına on kat yükselmiş ve burada artık piyasa yapıcı aşağı yukarı hareketler yapma ihtimali yüksek. Yeni bir yatırım yapmak için, yani hiç Fonet almamış, ilk defa hayatında Fonet'e yatırım yapmayı düşünüyorsan ben Fonet'in doğru bir hisse olmayabileceğini, çok primli olduğunu düşünüyorum. Gider gitmez demiyorum arkadaşlar. Gidebilir, kazandırabilir ama buna nazaran gitmemiş, grafiğinde daha fomotik yükselişler olmamış hisse senetlerini seçersen zarar etme ihtimalin daha düşük olur. Fonet gibi piyasanın önünde fiyatlanan hisse senetleri piyasa giderken bu sefer de düzeltme yapmaya başlıyorlar. O yüzden primli hisse senetlerinden uzak durmak lazım. Primsiz birçok hisse senedi var. Kanalımızın videolar kısmından bunları takip edebilirsiniz. Ancak sen Fonet'i almışsındır, zarardasındır ve nereden maliyet düşüreyim dediğiniz noktada zaten bakın on dokuz yirmi civarını size işaret etmiştik. Buralardan maliyet düşürebilirsiniz. Tekrardan fiyatlar on dokuz civarına düşerse bu bölgeden tekrardan maliyet düşürmek suretiyle ilk oluşacak tepki hareketinde satıp kenara çekilmek lazım. Bu saatten sonra Fonet'ten daha da fazla kazanmayı şahsen düşünmemek lazım. Ama bunlar benim şahsi düşüncelerim. Lütfen herkes cebindeki parayı kendi kararlarıyla, kendi düşünceleriyle yönetsin. Coin bulucu böyle dedi diye rica ediyorum kimse al sat tut şeklinde cebindeki parayı yönetmesin. Burada eğitim niteliğinde bir strateji öğretmeye çalışıyoruz. Ne biliyorsak teknik analizi o şekliyle anlatmaya çalışıyoruz. Fonet'te yirmi altı buçuklar kırılmadıkça baskılanma devam edecek. yirmi altı buçuğun üstünde de fiyatlarda otuz dört T L'nin üzerinde bir yere gitmesini şahsen bekliyor olacağız. Yayınlara olan ilginizden ve teknik analizi öğrenmeye olan çabanızdan dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bol kazançlar diliyorum.